Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta The Boiled One modunu öldürmeye çalışacağız. Şimdi başladık. Yanımızda golemler var. Bizi korusun. Ve ben de şuraya <laughs> altıma yapmış. O kadar da değil de. Ev yaptım. Ve burada bir kurtçuğumuz var. Ne haber kurt? Sen burada bir kal. Sen öl, ölme sakın. Ben bir yere gidiyorum. Mağaraya ineceğim ben. Biraz demir toplarım diye düşünüyorum. Eyvah. Bittim. Evet arkadaşlar. O lanet olası reklamla. Yatağa spawn point çekmeyi unutmuşum. Neyse. Reklam geldi. Öldük. Oo, önümde bir şey olduğuna yemin edebilirim. Önümde bir şey vardı. Yani garip modlar var. Garip de sesler. Yine spamlandı ya. Bıktım ben. Şimdi gidiyoruz. Aa, neredeydi? Şuralardaydı sanki. Ben yap, evi yapmak için çok uğraştım yani. Öl geri git yaptım. Spawn point çekmeyi nasıl unutabilirim? Neyse buradan da kasılırız. Demir falan var. Zaten dibimizde mağara var. Mağara dolu burası. Bir dakika, ekran mı titredi? Yok, titrememiş ve biz evimizi bulduk. Şuradan çık. Ya bence oradan atla, maymun gibi, Tarzan gibi. Neyse. Gidelim evimize. Tamam, sen evdesin değil mi? Okey, spawn point çektik. Şimdi ben bir mağaraya iniyorum, mağaraya. Keşke bu ışık olsa. Creeper, senin ben yapacağın işi ya. Bir tane bile kömür olmaz mı ya?
Kömür istiyorum. Sadece ve sadece. Tamam, gerek yok. Gerek var ya da. Bayağı kömür var. Çok verdi kömürü. Abi biz doyamayız. Doyamayız. Ya karanlık efekti bir gitsin. Bunu kesin anomali yapıyor ha. Önceki videomuzda da vardı. Önümdeki şimdi taş mı demir mi? Taş. Ama yanımdaki demir. Okey. Biraz daha derinlere inelim. Kil çekelim. Bir şey göremiyoruz. Kilo mu? Öldük. Sen burada otur ganga. Ganga. Ben bir ağaç toplayıp geliyorum. Aynen. Gel. Gelin. Gel sen de evcilleştireyim. Yağmur yağıyor eyvah. Lütfen tek de evcilleş. Yes. Gel seni de evcilleştireyim. Gel. İstiyor musun? Bak bu sonuncu ha. Tek de evcilleşin. Gelin. Gelin hadi. Üç köpek. Evde arkadaşlarınız da var. Kardeşiniz. Gelin hadi. Gel. Gelseniz oğlum, manyak mısınız? Gelin hadi. Kapıyı yeminle ben kapatmadım. Sen de bir otur. Oturabilir misin? Otur. Evet. Devam ediyoruz. Gel mesela sen gel. Şuraya. Düşme. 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 Sen böyle. Geç arkadaşının yanına. Sen de geçeceğim bak. Yoksa öldürürüm. Şaka şaka. Ama cidden sinirimi bozmaya başladın ha sen. Gider misin?
İnatçı köp. Keşke elime alabilsek. Elimize alabilsek. Dur gir. Lan gir can, gir can. Aa köpek gitti. Gir, gir, gir. Tabii kapat. Güvendeyiz. Güvendesiniz çocuklar hadi. Size isim de vereceğim. Siz bir şurada kalın. Ben de uyuyayım hadi. Evet. Uyuduk. Şunları kır. O, o, o kimdi? O kimdi? Biri bana onu açıklasın. Ve ben yaratıcıdan bir tane eşya alabilir miyim? Lütfen. Alıyorum. Çünkü çok ihtiyacım var o eşyaya. Her videomda dürbün alıyorum. İyi görebilmek için. Yine dürbün al. Toprakları koy. Ve tabii ki de silah. Gözüm kapalı seçeceğim bu silahları. Bu. Bozuka geldi. Oha. Bozuka geldi. Yuh. Bozuka çok iyi verdi lan. Oha. Sana bilerek bakmayacağım. Şey olsun. Şey alalım. Şey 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 şey. Heh. Neydi onların adı? Sandık sandık. Sen de şu köşeye geç. Abi, abilerinin yanına.
Bu arada eşya gelmiş bir tane. Kaset bir. Bazuka aldık. Bir eşya, bir silah daha alacağım. Bazuka bize yetmez. Gözüm kapalı seçiyorum yine. Bu ne? Magnum mu? Magnum Double yani. Neyse bir daha seçiyorum. Şu olsun. Bir dakika. R. Sesi duymadım. Ses geliyor bir yerden. İşte The Boiled One geldi. Amacım onu avlamak zaten. Hayatta kalma geç. Gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum. Ne oldu lan? Ses çıkardı ama umurumda da değil. Dahakine bazuka atacağım. Başka bir silah seçeceğim ya. Abi bu ne? Scar magazine geldi. Neyse. E, silahlarımız var. Bir tane daha geldi. A K on iki alayım bir de. Her neyse dışarı çık. Oradaki siyah adam hala duruyor mu, gitmiş? Şu golem hayattan bıkmış gidiyor. Bir şu bir, iki, üç kişi mi bizi koruyacak cidden? Alo, sen ne yapıyorsun? Ya alt tarafı boğulmuş. Merak etme, yardım ederim biraz. Sen gel lan buraya, neredesin? Tamam, özür dilerim.
Yardım et golem. Etmene gerek yok ya da ben kaçarım. Yemek, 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 yemek. Ses mi geliyor? Yok. Gelmiyormuş. Okey. Ben bir arka taraflara falan gidip yemek alacağım. Ya oraya nasıl çıkamam? Çıkarım. Çıkamam. Kafama çünkü bir şey çarpıyor. Ağaç. Bu kadar küçük ağaç mı olur? Koyun. Bir tane mi hayvan var cidden koca adada? Adada. Adada. Ne? Ya boş verin. Koca adada bir tane koyun var. Bir de domuz var ama ben domuz sevmiyorum. Ya şuraya gidiyorum diye bir şeyleri kırmak zorunda mısın? Yemek yemek. Tek elimde şey var diye yapamıyorum. Şu silah. Olmuyor, kullanamıyorum tek elimde. Bu ka ah, ne denir ona, kalkan var diye. Ben bir yemek için bu kadar yol gittim. Bana yemek verin. Dedikten sonra iki tane koyun bulmam. Güzel. Fırında yapabilecek kadar taşımız var. Gel sen de. Ben ama ben bir dahaki videomda reklamsız yapacağım. Tamam Neler var? Üç yün. Ver sen de. Bunu yapayım. Siz bir gir. Oğlum girsenize iç içe. Bak siz. Nerede la birisi? Lan sen yatağa mı çıktın? Gel şu yataktan. Yatağı kırdım senin yüzünden. Eşek. Çık. Evet. Şimdi. Neyse yatağa çıkma. Tamam öyle kalın işte. Ne? Silah, sniper, dürbün. Bütün silahlar için dürbün mü isteyeceksin? Çok sıkıcısın. Birinizi indirmek zorundayım ama. Gir iç içe oğlum. Yer var orada. Ben size bir kulübe yapmam lazım. Aa, doğru. Oraya yap, oraya yapmak zorundayım maalesef. Gelin ben size böyle bir yer ayarlayayım. Siz buraya geçin. Hadi. Geçin. Takırdım yine senin yüzünden ya. Bak üzgünüm ama hak ediyorsun. Çık. Öldürürüm bak. Ayakta durur musun? Neredesin sen? Git. Git. Bir yanlış oldu ya. Hadi git sen. Git bak. Abicim.
Cidden geberteceğim artık ha. Benden günah gitti. Tamam bari bir işe yara hadi. Gel beni koru sen dışarıda. Oha! Golem dışarıda neyle savaşıyor lan? Ama anomaliyle. Anomali kulakçısı yani. Hadi sen dışarıda koru beni. Hadi bay bay sana. Sen geç oğlum. Gel. Tamam siz kalın. Sana ceza. Şaka. Tamam üzüldüm sana geç. Gel. Oğlum geleceksin. Sizin kafanıza. Meşale de yok. Ne var ki zaten? Bunlar yüzünden bir şey yapamıyorum. Bir dakika, evde kaç köpek var? Ha, bir tanesi. İki. Bir tanesi zaten gerek yok ona. Ama ben bıktım. Evet. Sen... Vallahi benden günah gitti ya. Bazuka taktıracağım ha sonunda adam ol. Öldürüyorum. Üzgünüm. Ben de üzüldüm. Aga be niye yaptın? Üzgünüm. Çok. Cezalı sen de gelebilirsin oğlum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Otur. Otur benim oğluşum. Senin yerin orası.
Evet, ben gidiyorum. Bak direkt ışınlanıyoruz. Sakin ol. Tamam. Vurmayacağım. O öldürdü biraz dangalaktı boş. Tamam bak. Kolayca hallettik. Ama önceki yatağıma çıkıyor. O yüzden sinirlendim. Hadi siz takılın. Ben de uyuyayım. Şükür ya. Çok zorladı. Şuraya kalkanı koy. Önemli değil. Ha bak. Böyle bozuk. Ne? Lan silah yedim. Ya bu ne ya? Ne biçim mod, mod bu oğlum? Bu ne biçim mod? Ya ben böyle modun ta bir daha seçeceğim. Aynı silahlara gerek yok. Minigun, minigun seçelim ben. Minigun pek sayılmaz ama olsun. Şurada A K seç. Burada yumurtalar var işte. Önemli değil bunlar. Anomali çok gelmeye başladı. Bir kere boiled one'ı gördük. Ağacı o siyah adam sandım. E ben böyle moda başlarım ama ha. E ben böyle... Kim vurdu? Kim? Sen mi vurdun? Evet. Al. Al sen şunu bir. Eşek. Yar.
Ama ben bayağı... Evet, ölmemişiz, güzel. Aa, o, ocelot var ki gelemezsin. Gel, ocelotun yanına gideyim ben. Ocelotların yanına gittim. Kaçıyor eşek. Yavaş. Üç kalbim kaldı. Hatta iki buçuk. Bu deli runner ve niye otomatik kırıyor ya? Neyse, ben bir kazma yapacağım sonra. Ben bir girip çıkıyorum. Sıkıldım yani, yapacak. Orada bir şey gördüm. Orada bir şey var. Karanlık bir şey. Ya oğlum, madenmiş. Madenden korktum. Kim vurduysa onun ben. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.